Herkese merhaba arkadaşlar.
Silah dükkanı almaya giderken kanka.
Bugün sizlerle birlikte bölüm 33 çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ekip arkadaşlarıma yeniden teşekkür ediyorum. Şimdiden ekip arkadaşlarım Berat, Efe, Furkan, ben. Hadi başlayalım. Bugün dükkan alacağız. Ulan saat kaç olmuş la? Allah, arabada da uyuyorduk, saat sabah 10 olmuş, 9 olmuş. Oğlum Furkan, benim aklımda bir tane şey var lan. Dükkan.
Neredeki dükkan? Ne alaka?
Anam satayım. Egzozu kapamaya çalışsana. Kumanda çalışıyor mu?
Peki, sen kapatıyorsun kanka, ben kapatamıyorum.
Çalışmıyor değil mi kumanda?
Yok yok.
Sıçtı. Ama bir vurma da amına koyayım, bir vurma ya.
Sağa çek.
Lan bu ne lan, jandarmalar şehire inebiliyor mu?
Sağa çek. Sağa çek. İnebiliyor.
Bas bas. Ya sen demiyorum ben ama arabadan uzaktayız. Konuşmayacaksın sen.
Oğlum ne alaka lan şimdi?
Oğlum bas vallahi kaçacağım, yapacak bir şey yok.
İzimizi kaybettirelim.
Aynen, dur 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 dur. Arkadan fena geldi lan jandarma. Ama pazara da fena gider ha.
Jandarma keyifleri yani. <laughs>
Dur dur dur, şu dükkan benim tanıdığım, hemen girelim de şuraya izimizi kaybettirelim.
Oh, kapılar da kapandı, bunlar daha burayı bulamaz.
Çık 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 çık.
Hem gittiler ya, gittiler gittiler gittiler.
Tenteyi kapatsana, tenteyi kapat. Tenteyi kapat.
Ben kapattım. Hala siren çalıyor. Bas bas. Hadi git dükkanı alalım.
Ha gördü yine gördü ya.
Oh.
P2 koydum. Oğlum her yerden polis de geliyor arkadan ya.
La biz ne yaptık? Bunlar niye bizi kovalıyor oğlum?
Oğlum egzozdan la, egzozdan oğlum. Ya oğlum zaten eski bin görünce direkt kovalıyorlar, sen anlamıyorsun. Ya ne yapıyorsun ama ya? Lan basarım geçerim lan. Motor oğlum önümdeki. Tamir ederiz sonra. Eski binde değil mi?
Aynen aynen. Tam kaybettirdik ya izimizi.
Oğlum dur dur, gördü yine, Allah motorlu buradaymış. Oğlum otoparka mı girsem, otoparka mı girsem?
Gir gir, göremezler belki.
Sikeceğim kanka, vurun amına koyayım. Çek RPG vur amına. Arabayla bir vurmayın artık be. Giriyorum giriyorum giriyorum, dur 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 dur.
Gir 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 gir.
Motor buralarda güzel gelir de yani kovalar da burada jandarma çok kovalayamaz, gelemez arkamızdan.
Aynen. Aynen aynen. Bak adam motor arkamızda.
Jandarmanın arabası geniş ya bir de. Ya sikeceğim, amına koyacağım sizin yapacağınız rolünde. Sıkıştık Furkan.
Lan kaç amına.
İnin in. Arabadan in. İn arabadan.
Lan.
Elleri kal, eller havaya. Lan.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz ama? Efe ne yapıyorsun?
Ya plakadan da mı tanımadınız?
Oğlum sizin ne?
Siz mal mısınız ama?
Plakadan da mı tanımadınız ama?
Oğlum ben plakanıza hiç bakmıyorum ki.
Plaka sökük değil mi oğlum?
Yo değil.
Yok lan takılı.
Aga bir an biz de şey yaptık ya. Çok ses çıkınca egzozdan kovaladık.
Ben de çevirmelerim hızı gördüm.
Aga ben vallahi bir anda şeyi düşündüm.
Fazla hızlı yaptım.
İnip sıkmayı düşündüm ha.
Aga ölüyorduk daha az da.
Aga yani bu arada eski beni de ağzına sıçtı. Zaten teşekkür ederim. Her yere vurduğun zaman arabanın.
Oğlum polisten kaçmayın.
Aga ben biraz sert dalıyorum da pardon yani.
Polisten kaçmayın.
Senin de böyle gidersen alırlar ha ileride arabayı elinden.
Bir daha polisten kaçmayın ha.
Araba benim kanka, ben aldım.
Sen nasıl jandarma arabası alıyorsun? Devletin arabası ya bu.
Tamam işte onlardan ben almak istedim, aldım.
Satın mı aldın, üzerine mi aldın?
Üzerime aldım.
Nasıl alıyorsun? Alamıyorsun. Oğlum devletin arabası sana veremezler.
Oğlum o şekilde. Ya o şekilde jandarma iken veriyorlar. O jandarmalığın biterse alıyorlar elimden.
Ha.
Ben de kapatın artık sirenleri.
Sirenleri kapatın da artık. Salın oğlum biz bir gidelim ya.
Tamam hadi siz nereye gidiyordunuz?
Oğlum dükkan bakmaya gidiyorduk, bir baktık arkamızda iki tane polis var.
<laughs> Bir tane jandarma ama.
Neyse CarPlay'i kapatalım da.
Ya aptallar vallahi ya, plakadan da tanımıyorlar ya. Efe tanımıştır da Efe de hani motorla ya çok dikkat bakmaz zaten. Efe ben aynadan baktım kanka bir ara Efe silahını çekmeye başladı. Az kalsın sıkacaktı oğlum arabaya. İşte geldik ya, yaklaştık. Ay ananı.
Efe yarar.
Efendim.
Neredesin?
Şu anda çevirmedeydim, çıkıyorum. Çıkıyorum ben.
Mesai bitti mi?
Bitecek 5 dakika ya. Şimdi karakola geçiyorum.
Birazdan sana attığım konuma gel. Benim eski bin alıp ha. Tamam.
Nereye?
Birazdan sana attığım konuma gel diyorum. Benim eski bin alıp.
Ha tamam, geliyorum hemen.
Dur şuradan da geçmeyelim şimdi. Ceza falan yeriz. Oğlum ben diyorum ki bak şu sağ taraftaki dur la burada değil. Bak ben diyorum ki şurayı alalım ya.
Aa benim beğendiğim mekanik de şuraydı biliyor musun?
Vallahi mı?
Ha,
Kanka buraya bakalım ya. Vallahi ucuza veriyorlarsa alalım.
çok pahalı değildir ya.
İnşallah.
Selamünaleyküm abi.
Bak şu zenci arıyor.
Gökhan'ı arar.
Ha. Efendim.
Ben çıktım şimdi işten, siz tamam konum at bakayım.
Atacağım, gel hemen, tamam mı?
Gökhan.
Bekle.
Gel gel arkaya gel Gökhan.
Geliyorum geliyorum. Şunların şeyini ben halledeyim de bunları yemek istiyordu, verdim arabadan. Atıyorum bak sana konum.
Bekliyorum.
Araç yıkama makinesi onun oraya gel, bizi görürsün zaten. Oğlum güzel ha dükkan. Acaba kanka dükkana bakan kişi şu an yemek yemeye gitti de şurada biz deneme yapabilir miyiz diyecektim, sen direkt yapıyorsun. Kanka benim izlediğim bir tane YouTuber var, tamam mı? Adama burada sıkıyorlar.
Kim? Böyle 2-3 kurşun sıkıyor değil mi? Ondan sonra böyle.
Aynen aynen. Güzel güzel vallahi mekan, alalım kanka burayı.
Alalım alalım.
Dur ben adamı çağırayım kanka, notere falan geçelim. Sen git bir bakkala. Bak görüyor musun, adamlar uyuyakalmış bak.
Kaç para bura?
Ay.
Senin aklındaki para ne kadar Gökhan? Sen kaç şey yapıyorsun burayı?
Kanka bir
Kaç düşünüyorsun?
Şimdi silahsız alak bu arada.
500 falan verelim alalım.
Silahsız alak. Silahsız alak. Silahsız alak.
Ne kadar? Bir dur bir dur ya. Niye silahsız alalım?
Kanka silah zaten biz de taşıyoruz ya buraya.
Tamam olsun Gökhan, ne kadar fiyat var senin aklında?
Kanka silahsız 200 bin alalım diyorum.
Tamam. Tamam ben gidiyorum.
Gelirken bana bir tane sigara alsana ya. Son sigaram.
Bak bak ben nasıl bak hızlı silah çekiyorum. Bak belime bak. Görüyor musun?
Ver ver bana da bir tane daha versene.
Vereyim.
Eyvallah. Dur şöyle içeyim ben.
Anlaşırız inşallah ya. Güzel yer.
Dur dur.
Çıkmıyor.
Bilmem ki Allah. Dur ben yakayım.
Kahve getireyim mi?
Yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Reis satıyor musun burayı?
Satıyoruz, satıyoruz.
Ha ben sana niye reis diyorum ya? Sen benden küçüksün kardeşim. Kaça satıyorsunuz siz burayı?
Biz burayı 100 lira bırakıyoruz. Acilen satmamız lazım. Acilen.
Silahlı mı silahsız mı?
Biraz para alacağız.
Silahsız 200 bine alayım o zaman.
Tamam o zaman hemen anlaşalım. Sen at şeyi, ondan sonra imzalayalım.
Sen bana buranın tapusunu falan göster bakayım.
Bekle göstereceğim. Hemen bekle.
Önceden var mıydı buranın bir sıkıntıları? Polis falan bastı.
Yok yok. Yok yok yok.
He, iyi iyi.
Göstereyim.
Ha.
Bak bu abi. Gördün mü?
Güzel güzel, tamam gel biz notara geçelim. Var mı senin araban?
Yok ben şu eski bile sürebilir miyim abi ya?
Sen sal bakayım onu, sal sal. Sen kırmızıyla gel sal. Atla bakayım üstüne.
Tek daha bak.
Hatta Efe senin gelmene de gerek yok lan, sen dükkana bak, dükkan nasıl iyi mi diye.
Ben bir arkadaşa bir şey soracağım ya. Kardeşim sen şu dükkanın kaç para olduğunu falan biliyor musun ya yandaki mekaniğin?
Orası da
Kim ben mi?
Ha,
satılıyor galiba o yan tarafta.
satılıyor de.
Orası benim dayımın ya. Konuşuruz bir gelelim de.
Tamam tamam.
Dur biz gidelim notere.
Tamam tamam.
Kardeşim vallahi oralarda da çok polis oluyor biliyor musun? Egzoz da var benim eskimde.
Noter burada çok uzakta değil, yakında var değil mi ya?
Aynen aynen.
Tamamdır abi.
Hep buralarda da çukur var Allah ha.
Basıyorum olsun. Aa şura değil mi ya işte ilerideki mi otel?
Aynen aynen.
Allah buralar da hep sanayi yerleri ha. Sen bana ver IBAN'ını.
Abi sen
Atayım ben 200 bin lirayı.
vereyim. 55, 75, 85 abi.
Dur atayım. Attım 200 bini.
Tamam. Gel abi imzalayalım.
Dur bir dakika ben şunu bir yatırayım da yere.
Hayırdır lan siz? Abime.
Amına koy.
Abi de boş adam değiliz ha.
Heh, gel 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 şunları imzalayalım.
Adam değiliz.
Hah eyvallah gel seni atayım istersen.
Aa.
Evin nerede?
Yok yok benim evim burada zaten ya.
Ha iyi hadi bay bay.
Hadi bay bay hadi bay.
Efe'yi arar.
Efendim.
Dükkanı aldım geliyorum.
Ben de silah antrenmanı yapıyordum ya.
Tamam tamam.
Burada silah gördüm de adam silahları almayacak mıymış ya?
Oğlum silahları almayacak niye alsın? Ay alıyor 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 alıyor.
Onu silahsız aldım.
Alacak alacak.
Tamam ben içerideyim.
Furkan binsene oğlum.
Ben arkadaşlar motor aldım ya geliyorum.
Sesini düzelt. Vay şuralarda da hep çukur var lan basamıyoruz amına.
Ha.
Bu ne kardeşim?
Lan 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 lan.
Yok yok bir şey yok.
Bu ne lan? Bu kimin?
Oğlum bilmiyorum ki arkadaşımdan CG almış ya.
Şu yandaki
Dükkanı.
Bana sigara versene ya.
mekanik.
Bana sigara versene. Bana sigara versene.
Al. Al. Al.
Tamam.
Ha yandaki mekanik.
Ne?
Ne kadar acaba şu diğer mekanik satıp alsak?
Bilmiyorum ki bu dükkanı aldığımız adam dayısınınmış.
Ya çok iyi olur aslında biliyor musun şey içinde.
Hem de dükkan yan yana olur lan Gökhan.
Aynen, dur bekle ben şu arayayım bir Berat'ı. Berat!
Efendim.
Siz neredesin lan?
Kanka şu an iyi, şu an meşgulüm ya. Birkaç kişiyle uğraşıyorum.
Niye lan, ne oldu? Hapishaneye mi attın?
Oğlum adamlar olay çıkarttılar, çatışım, silah falan sıkıyorlar, bunları durdurmaya çalışıyorum.
Neredesin lan? Biz de gelip izleyek.
Oğlum ben çöldeyim.
O.
Ha.
Ben çölde değilim de oralarda bir yerlerdeyim.
Tamam.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay, ben ararım, gelirim ben.
Dükkanı aldık bu arada, biz birazdan sana konum atacağız, kıyafetini
Benim...
Hayırlı olsun, tamam kanka.
onu atayız. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Atla gidelim.
Ben deniyorum ha.
Yandaki dükkanı Gökhan.
Gökhan bakıyorum ha motora. Kaça aldın?
Bak bak. Bak
Kanka.
Kaça?
ya 3 bine verdi ya.
3.500.
Aynen.
Kanka nereden aldın lan bunu?
Lan.
Ne?
Arkadaşım
Ara bakayım arkadaşım, ben de alayım şundan bir tane ya.
hallederiz ya sonra.
Ne?
Hallederiz ya sonra. Sen kullan istiyorsan.
Ya motoru alacaktım da işte bu iyi oldu. Kaç paramız kaldı Gökhan? Gökhan. Gökhan.
Gökhan dilini yuttu herhalde ya.
Olabilir ya.
Furkan sen al kanka benim arabayı bir sür, ben şurada bir şey yapacağım. Bineyim arabaya.
Gökhan, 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 Gökhan.
Hah.
Kaç paramız kaldı?
Kanka bilmem ki şu an. Şu ben şeyi düşünüyorum ya hep aklımda. Furkan'ın mekaniğe gerek, şu mekaniği alak.
Gel gel Efekan gel.
Ha, hadi geliyorum.
Şimdi mi alalım sonra mı? GoPro falan.
Sonra dur GoPro'yu şarjı çok fazla olmuş.
Sonra sonra ya.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelin. Like atıp abone olmayı unutmayın.